Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hyperliquid öğreneceğiz. Hyperliquid neden önemli? Önce ondan size bahsedeceğim. En önemli özelliği likidite ve derinlik bilgisi bize vermesi. Kaldıraçlı pozisyonlarınıza risk analizi yapmanıza yardımcı olur. Sentiment analizinde size destek sağlar. Fiyat manipülasyonu ve arbitraj için sizlere veri imkanı sunar. Peki ben burada neyi kastediyorum? Size yüzeysel olarak bahsedeceğim. Sonrasında Hyperliquid verilerine hangi web siteleri üzerinden ücretsiz bir şekilde ulaşacağınızı, nasıl okuyacağınızı anlatacağım. Aldığım notlar var. Notlarını size okuyayım. Hyperliquid merkeziyetsiz perpetual yani vadeli işlemlerde sizlere veri sağlar. Peki merkeziyetsizden kastımız ne? Şimdi hepimiz işlem açıyoruz. Binance, Bitget, Bybit gibi global borsalar merkeziyetli borsalar, C E X dediğimiz alanı oluşturur. Bir de insanların cüzdanlarını bağlayarak açmış olduğu işlemler var. D D X borsası gibi veya birçok merkeziyetsiz Hyperliquid borsası gibi borsada açılan işlemlerde D E X işlemleri olarak Hyperliquid verilerini bize sunar. Hyperliquid verilerinde minimum bir milyon dolarlık işlemler baz alınır. Piyasadaki long short oranını yüzeysel olarak ve şeffaf bir şekilde tespit etmenizi sağlar. Manipülasyonların yani ani pump ve dump'ın, hani bazen iğne atıyor ya fiyatlar, nereye gelebileceğini önden öngörebilmenize imkan tanır. <clears throat> Şimdi ben iki tane veri sitesi kullanıyorum. Bunlardan birisi HyperDash, diğeri Coinglass. HyperDash biraz daha karmaşık olmasına rağmen ben genel olarak Coinglass kullanıyorum. Çünkü Coinglass üstüne birçok veri ekliyor. Bakın ücretsiz versiyonu gösteriyorum. Bu herhangi bir şekilde ürün tanıtımı vesaire değil. Gördüğünüz gibi daha giriş bile yapmamışım. Coinglass'ın linkini ve HyperDash'ın linkini hemen bu videonun altına koyacağım. Yine ekstradan bu videonun altından Vesto Telegram grubunun linkini koyacağım. Oradan günlük bizim Hyperliquid verilerimizi, Hyperliquid analizlerimizi görebileceksiniz. Şimdi Coinglass'a girdiğimiz zaman ben hemen ekrandan kendimde kaldırıyorum. Ekran set tam vereceğim. Çünkü buradaki verilerin hiçbirisini kaçırmanızı istemiyorum. Şimdi Coinglass'a girdiğimiz zaman ana sayfadayız. Burada genel olarak piyasadaki tüm kripto paraların long short oranlarını görüyorsunuz merkeziyetsiz olarak. Peki ben burada neyi kastediyorum? Şu an merkeziyetsiz cüzdanlarda toplam yedi buçuk milyar dolarlık bir işlem var. Bunun üç buçuk milyar doları yani yüzde kırk altı nokta otuz altısı long işlemler. dört milyar doları ise yani yaklaşık yüzde elli dörtlük kısmı ise short işlemleri oluşturmakta. Bunların marj değeri yani kaldıraçsız değeri long'daki para üç yüz elli üç milyon dolar, short'taki para üç yüz doksan dört milyon dolar. Profit loss'lara baktığımız zaman piyasadaki longçular şu an itibariyle elli sekiz milyon dolar zararda, shortçular da doksan dört milyon dolar zararda. Yani şu an piyasada kazanan kısım çok yok. Funding fee'lere baktığımız zaman longçular shortçulara para ödüyor şu an. Aşağıya iniyoruz. Size aktarabileceğim önemli veriler, yani kafanızı karıştırmadan doğrudan ihtiyacınız olan kısımları anlatacağım. Bunlar sizlerin bir süre sonraki ilgi alana göre değişecektir çünkü.
Burada hangi coin'de, hangi kripto parada ne kadar long, ne kadar short var onların oranını görebilirsiniz. Şu an Bitcoin'de yüzde elli altı, Ethereum'da yüzde altmış altı, Hypecoin'de ise yüzde elli dört long oranları bulunmakta. Hemen aşağıdan diğer tüm kripto paraları görebilirsiniz. Şimdi Hyperliquid verilerinde çok önemli bir unsur var. Bu unsur ise sadece Bitcoin ve Ethereum'da neredeyse nokta atışı analiz yapmanıza imkan tanır. Diğer kripto paralar da burada bulunuyor ama diğer kripto paralar ağırlıklı olarak C E X yani merkeziyetli borsalardan işlem gördüğü için D E X üzerinde pek size yüksek veri sağlamaz ama sizlere birkaç tane tüyo sağlar. Onu da birazdan göstereceğim. Aşağıya indik. Bakın burada sembol kısmı var. Bu siteyi İngilizce de kullanabilirsiniz, Türkçe de kullanabilirsiniz ama ben size İngilizce öğret göstereceğim bunu. Sembol kısmında hangi kripto paraya bakacağınızı seçiyorsunuz. Side kısmında yönünüzü belirliyorsunuz. Yani longculara mı bakacaksınız, shortculara mı, hangi balinaya bakacaksınız onu seçiyorsunuz. Longcuları seçelim. Geri kalan kısımları boş bırakın. Şimdi piyasadaki longculara baktığımız zaman en büyük balinamız şu an an itibariyle dört yüz otuz bir bin dolar karda. İşleme giriş fiyatı yüz on üç bin beş yüz elli yedi. Likiditasyonu yüz bin, yani Bitcoin yüz bine iğne atarsa bu adam lik oluyor. İşleme girdiği ana para dört nokta yetmiş dokuz milyon dolar. yirmi x kaldıraçta girmiş. Bunun karşılığı da hacimsel olarak doksan beş nokta yetmiş iki milyon dolara denk geliyor. Yani bu adam tek başına markette doksan beş milyon dolarlık bir hareket yarattı. Pozisyon kısmından pozisyonları, side kısmından yönünü, sembol kısmından hangi kripto paraya girdiğini, şuradaki kısımdan anlık kazançlarını görebiliyorsunuz yüzdelik olarak. Entry price giriş fiyatları, liq price likitasyon fiyatları, margin yazan kısım yani margin yazan kısım ana para, kaldıraçsız para, funding fee bu adamın her sekiz saatte bir ödediği komisyon oranını gösteriyor. Şimdiye kadar sekiz yüz yetmiş yedi dolar komisyon ödemiş. Price ise şu anki anlık fiyatını, entry time'da giriş saatini gösteriyor. Burada görmüş olduğunuz her rakam bir cüzdana denk geliyor. Yani sıfır x E iki bir cüzdan. Tıkladığımız zaman bu adamın mevcut tüm işlemlerini görebiliyoruz. Bu adam son yedi günde üç yüz yirmi dokuz bin dolar para kazanmış. Son otuz günde bir nokta yetmiş beş milyon dolar para kazanmış. Son yirmi dört saatte bir nokta bir milyon dolar ve işlem açtığı günden beri toplamda iki nokta otuz milyon dolar zararı var. Pozisyon kısmından anlık pozisyonlarını görebiliyorsunuz. Şu an bu adamın kardaki tek işlemi Bitcoin işlemi üç yüz doksan iki bin dolar karda. Bir de sol işlemi var. O da yirmi altı bin dolar karda. Onun haricinde iki yüz elli bin dolar Ethereum longunda zararda. Transaction kısmından bu adamın şimdiye kadar açtığı işlemleri, işlemlerde ödediği komisyonları, fee'leri, ekleme, çıkarmaları görebiliyorsunuz. Open Orders kısmından ise şimdiye kadarki açtığı işlemleri ve işlemi açarken hangi seviyelerden, hangi kademelerden aldığını görebiliyorsunuz. Deposit Draw'dan ise bu adamın ne kadar para yatırdığını, ne kadar para çektiğini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Mesela on milyon dolar para yatırmış. Sürekli ekleme yapmış ve çıkarma yapmış hesabına.
Geri gelelim. Tekrardan Hyperliquid sayfasındayız. Bitcoin longçulara bakacağız. İlk on balinayı gözümüze kestireceğiz. Ve bakacağız bu adamların likiditasyonu nerede? Birinci likiditasyonu yüz binde. İkinci yüz dört bin, üçüncü yetmiş iki bin, dördüncü yüz on iki bin, doksan üç bin, yüz sekiz bin, yüz on bin, seksen dört bin ve doksan altı bin. Buradaki rakamların ortalamasını aldığımız zaman Bitcoin'in gidebileceği yeri kestirebiliyoruz. Yani şunu öngörebiliyoruz. Bitcoin yaklaşık yüz bin lira iğne attığı zaman ilk ondaki balina lig olacak. yüz bini kafamıza yazdık. Sonra buradan site kısmına geliyoruz. Tekrardan short'u seçiyoruz. Short'u seçtiğimizde D E X'te işlem gören on Bitcoin balinasının anlık işlemine net bir şekilde şahit oluyoruz. Birinci balinanın dokuz nokta on dokuz milyon dolar zararı var. İkincinin dört yüz otuz altı bin dolar. Üçüncünün üç nokta on yedi milyon dolar. Dördüncü karda. İlk onda sadece iki kişi karda. Birisi bir nokta sıfır yedi milyon dolar. Birisi beş yüz on bin dolar karda. Diğerlerinin hepsi zararda. Ve likitasyonlarına bakıyoruz. yüz elli dört bin, yüz on beş bin, yüz elli beş bin, yüz yirmi dört bin. Yani ilk ona kadar geldiğimiz zaman Bitcoin'in en iyi halde yüz otuz bine çıkması lazım. Bu ilk ondan para kazanabilmesi için. Şimdi çıkarımda bulunuyoruz. Bitcoin anlık fiyatı yüz on dört binde. Bitcoin buradan birinci balinayı lik etmek için yüz elli dört bine mi daha hızlı hareket eder? Yoksa longçu balinayı lik etmek için yüz bine mi daha hızlı hareket eder? Bunun oran orantısını hesaplayıp yönümüzü rahat bir şekilde belirleyebiliyoruz. Buradan likitasyon çıkarımını balinaların nasıl avlandığını görerek siz de market maker gibi davranıp balinaları avlayabilirsiniz. Bu Bitcoin'in hiperlikit verilerini okurken en önemli faktör. Ethereum'a geliyoruz. Ethereum'da da aynı durum söz konusu. Buradan giriş ve çıkışları tahmin ederek likitasyon fiyatlarını mesela longçular iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz, üç bin üç yüz, iki bin dokuz yüz yani iyi halde üç bine gelirse ilk on balinayı yiyorlar. Shortçular yemek için ise üç bin altı yüz, beş bin, dört bin, sekiz bin, dört bine gidiyor. Yani, yani Ethereum buradan yaklaşık beş bin dolara gitmesi lazım ki çok büyük bir likidite toplayabilmesi lazım. Veya üç bin dolara gitmesi lazım ki ilk on long balinasını yemesi lazım. Yani burada market maker gibi düşünüp manipülasyon bölgelerini belirleyebilirsiniz. Az önce demiştim ki, tekrardan kameraya geleyim. Az önce demiştim ki bu Bitcoin ve Ethereum'da çok işimize yarar ama altcoin'lerde işte Solana'dır vesairedir, Avax'tır bunlar da pek işimize yaramaz. Peki niye? Çünkü bu kripto paralar neredeyse tamamı D E X'te değil C E X'te işlem görüyor. Ama daha farklı, daha güzel bir şey için kullanabiliriz. Solana'ya gelelim. Yine kendim ekranını alıyorum. Solana'ya geldik.
Burada Solana longçuların ilk onunun bir kişi hariç hepsinin zararda olduğunu görüyoruz. Short'a geliyoruz. Birincinin sekiz yüz on sekiz bin dolar karı var. İkincinin bir nok-, üçüncünün bir nokta kırk üç milyon dolar, dördüncünün üç milyon dolar, beşincinin beş yüz yetmiş milyon dolar ve beş yüz yetmiş bin dolar vesaire. Peki buradan biz ne çıkarmalıyız? Bakın burada likidasyon price'ları çok büyük oynadığı için burada pek çalışmaz. Hatta bazılarında yok bile. Burada en çok kar eden cüzdanlardan mesela birisini gözümüze kestirelim. Buraya tıkladık. Bu adamın cüzdanını inceliyoruz. Bu adam şimdiye kadar altı nokta doksan iki milyon dolar kar etmiş. O zaman diyoruz ki bu iyi bir trader. Buradan buna alarm kurup bu cüzdanı takip edip bu işleme girdiğinde bunun aynısını yapabiliriz. Yani biz bu adamı takip ederek ve taklit ederek kar elde edebiliriz. Geri gelelim, başka bir balinaya bakalım mesela. Şuradan başka bir coin seçelim. X R P'yi seçelim. X R P'deki en büyük kar eden cüzdanlara bakalım. iki milyon dolar kar var. Tıkladık cüzdana. Bu cüzdana tıkladığımız zaman bunun toplam P N L'inin otuz milyon dolar olduğunu görüyoruz. Ve sürekli böyle yükselerek, düzeltmelerle yükselerek cüzdanını büyüttüğünü görüyoruz. Bu adamın işlemlerini takip ederek biz de bunun yaptığı şekilde işlemleri aynı anda açabiliriz. Bu hangi işlemi açmışsa doğrudan aynısını açabiliriz arkadaşlar. Onun için de CoinGlass'a üye olup bu cüzdanı favori eklediğinizde doğrudan bildirim alabilirsiniz. Tekrardan geri geldik. Mesela ne var bu aralar? Çok popüler Ton var. Ton'a bakıyoruz. Ton'da çok az işlem açan merkeziyetsiz balina olduğunu görüyoruz. Ve en çok kar edene bakıyoruz. Diyoruz ki demek ki bu adamların bir insider'ı var. Bak mesela bu cüzdan açıldığından beri yükselerek gidiyor. Açtığı işlemler burada. Profitleri burada. Başka bir altcoin'e gelelim. Mesela piyasa çok tercih edilmeyen bir altcoin'e gelelim. Mesela ne var bu aralar? Zora var. Zora açan D E X balinası varsa bakalım.
Nereden baksanız bir milyon dolar karı var. Ve burada cüzdanı yıkmış, sonra cüzdanı katlamış. Adamın şu an mevcut işlemi Zora dokuz yüz on iki bin dolar karda. Zora işleme gireceğiniz zaman bu adam sattığı zaman mesela siz de short açabilirsiniz. Hyperliquid verileri deyim yerinde ise anonim balinaların radara takıldığı, işlemlerinin ve ellerinin açık bir şekilde göründüğü veriler. Market maker bunları avlıyor. Siz de balinayı bu şekilde avlayabilirsiniz veya balinayı taklit ederek başarılı balinaları açmış olduğu altcoin'lerden işlem alabilirsiniz. Çünkü bir adam uyduruk bir coin'e beş milyon, altı milyon dolar, on milyon dolar, on beş milyon dolar işlem açıyorsa bir insider bilgi almıştır. Bilgi yanlıştır, doğrudur, ona bir şey diyemem. O adamı taklit ederseniz siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tekrarlayalım. Hyperliquid verilerinde piyasayı okumanız kolaylaşacaktır. Balinaların likitasyon seviyelerini hesaplayabilirsiniz. Hani bazen borsada çok sağlam iğneler atıyor ya. O iğneleri niye atıyor? Buradan rahatlıkla idrak edebilirsiniz. Mesela önümüzdeki günlerde Bitcoin yüz bine iğne atarsa ya bu durduk yere niye iğne attı diye düşünmek yerine buradan ilk on balinanın yüz bin iğnesinde lik olacağını göz önünde bulundurmanız daha mantıklı bir hareket olacaktır. Anlatacaklarım bu kadardı. Artık bu tarz kısa kısa piyasayı okumanızı sağlayan verileri sizlerle paylaşacağız. On-chain verilerini, dataları, data chain verilerini, onun haricinde transaction verilerini, işte balina cüzdanlarını takip edebilmeniz veya balinalar bazen borsalara kripto para çekiyor. Bunları nasıl takip edeceğiniz tüm verileri ücretsiz bir şekilde sizlerle bu kanalda paylaşacağız. Görüşmek üzere.